Vatan ol, bayrak ol, devlet ol, can ol. Sevmek nedir? Bunu bilen aşıklara bismillah. Bu oğullar Sümeyya can anadan doğdular. Rabbi esir dileklerden beşiklere bismillah. En hürmetli yar göğsünden ilk yudumlar hakkına, tan akıllı dudaklardan kaşıklara bismillah. Ad verirken ilk ezandan, ilk duyduğum kelamdan, göz ve gönül aydınlatan ışıklara bismillah. Emeklerken diz vurduğum, iz vurduğum her yerde, ayaklanıp atladığım eşiklere bismillah. Ak önlükler ileyip debelediğim can oğul, ninelere, destanlara, koşuklara bismillah. Kara Mürsel, kara üzüm gözlü Mürsel, soy oğul, Gündüz Bey canemli yiğit, bey dağımca bey oğul.
Gazi Battal ülkesinin kara yiğit palası, devlet oğul, mürfet oğul, fidan oğul, toy oğul. Anam dedin, babam dedin, atam dedin bayrağa. Hem al bayrak oldun işte, hem bayrakta al ol. Bağrındaki kurşunlarla çık peygamber katına. Ol mübarek avucunun içini birer birer say ol. Bet yüzlüler, kem gözlüler hor bakarmış vatana. Biz tükenip yok olmadan olmaz öyle şey ol. Denilmiştir, can sağ iken yurt verilmez düşmana. Hem sütümden, hem kanımdan, hem canımdan bu sendeki huy ol.